Bakın arkadaşlar, şimdi ilk yarı Tottenham Leeds maçında ilk yarı bir gol daha var. İlk yarı 2.5 gol üstü. 1.88'de oranı var. İlk yarı Tottenham 2'ye atacaktır, 1.5 gol üstü. MBS'de şu an 71 arkadaşlar. Dakika 31. En son 27 attı. Değerli dostlar, 10'da 7, 27 attı arkadaşlar. 35'ten sonra rahat bir gol gelecektir. Değerli dostlar, bekleyin. Şu an 31. dakika, şu an 1-1. İlk yarı 2-1 bitecektir bu maç. Fener maçında da 2-3 gol sistemi zaten vardı. Bunu paylaşamadık. 2-1 bir skorla biteceğini düşünüyorum. 2.5 gol üstü gelecektir bu maçta. Dakika şu an 74. Ev sahibinden 2-1 yeneceğini düşünüyorum. Kırmızı kart yemesine rağmen Fenerbahçe iyi oynuyor. Ama gol yedi tabii ki 10 kişi takım. 2-1-1 sistem var bu maçta. Bu şekilde bu maç 2-1 bitecektir. Liverpool maçı zaten 3.5 gol üstüydü. Biz korner bahisi olarak verdik bu maçı ama daha da korner çıkmadı. Sizler 3.5 4.5 alın arkadaşlar. Bu maça ev sahibinin 3.5 gol üstünde alabilirsiniz. Ev sahibi arkadaşlar 4 gol atarını da değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde bu maçı bu şekilde geçeceğiz. Tottenham 2.5 zaten 2.5'tu. Ben ev sahibi 1.5 gol üstü verdim. Tottenham kazanları da oynayabilirsiniz. Zaten videoyu çektikten sonra zaten göremeyeceksiniz ama bu şekilde bu maçı değerlendirilebilirdi. Bizler şey verdik arkadaşlar. Dep 1.5 falan verdik. Bu şekilde değerlendirdik. Değerli dostlar, akşamki maçlar zaten genelde Başakşehir Galatasaray maçı bir VAR maçı arkadaşlar. VAR sistemi var. Karşılıklı gol var. 2-3 gol. Başakşehir'in kaybedeceğini düşünüyorum ama Galatasaray'ın ben kazanacağını düşünüyorum açıkçası. 2.15'te oranı var yüksekten. Değerlendirilebilir ama kaybedeceğini düşünmüyorum. En mantıklısı yüksekten bu alınabilir arkadaşlar. Maç boyunca da 8.5 değerlendirilebilir. 1-1 skor bekliyorum. 1-1'de skor bahisini 2-1 değerlendirebilirsiniz. Bayern Münih karşılaşması var. Schalke Bayern arkadaşlar 3.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Chelsea maçı 2-3 gol. 1.78 2-1'lik bir sistem var burada da 1.76 yani 2.5 gol üstü değerlendirilebilir. Gelelim ilk yarı golümüze arkadaşlar. İlk yarı golümüze dakika şu an 34, bakın. 35'ten sonra net bir golü var bu maçta. Değerli dostlar.
Bakalım arkadaşlar, dakika şu an 34. Tek başına sadece 6 korner kullanmış Tottenham. Everton'da 3 korner var. Crystal Palace'da 3 korner var. Yani hata ettik. Şu Liverpool bastırır, baskı yapar dedik ama hiç yani topla sadece oynayıp kaleyi buluyor. Korner dahi hiç çıkmıyor yani baskıyı kurmasına rağmen hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Gördünüz yani bugünkü olan bir şikeyi anlatmaya hiç gerek yok. Manchester City arkadaşlar, atmazsan yersin. Bu şekildedir yani. Atmazsan yersin. O kadar istatistik kastın yani şutu çektin yok. Yani o takım başka bir takıma karşı 5 tane 6 tane gol attı. Brentford'a karşı bir tane. Şaşırtıcı gerçekten, kendi evinde 5 tane atıyor. Oradaki takıma gidiyor. 1-1 beraberlik alıyor. Bu olacak bir şey mi? Bunun anlamı şikedir arkadaşlar. Başka bir şey değildir, şikedir. Evet arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz ilk yarı 2-1, ilk yarı 2.5 gol üstümüz geldi. Fenerbahçe'ye de ne dedik? Fenerbahçe'ye de 2-1 sistem var dedik. Bakın Giresun attı. Büyük bir şok. Birden ikisi ne kadar orandır? 2.5 gol üstü de o da geldi arkadaşlar. 2-1 2-3 gol. Akşam Galatasaray maçında oynayabilirsiniz. Var. 2-3 gol. Galatasaray galibiyette değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüzde korkmadan ilk yarı 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel arayüz okuma. Yani maçlarda hangi gol olacak? Bu şekilde zaten Liverpool 3.5 verecektim. Gittim korner verdim. Yani dediğim gibi 4.5 daha alabilirsiniz. 2 gol daha var arkadaşlar. En az 5-1 falan bitebilir bu maç. Güzel bir maç oluyor. Değerlendirebilirsiniz. Liverpool zaten 2.5 gol söylemiştik. 3.5'te denenebilir daha ev sahibi 1.5 gol üstümüzü gelmedi. İkinci yarıda ev sahibi 1.5 gol üstünü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.